Bir anket anket alanlar kesinlikle alakasız olması.
Şöyle mağazalar.
Bir yani hepsi dünya için önemli.
Şey şu an şey, kasası
Yani genel anlamda çıkanlar var gözlemlerden ama yani orijinal anlamda yok yani.
Buradaydı efendim. Ben Teşekkür
Bir de bilinç alamadım sayfa ekran sayfaları yani sonuna dönüp bakmadım.
Yol ben.
Dönüp bakmadım.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Peki, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Peki.
Bol, bol kazanç olsun, size de gelsin.
Emre Bey, şirket ne zaman kuruldu? Yani şey platform?
Şöyle, e, biz bu yatırımı e, yaklaşık e, bir buçuk yıl önce başladık. Şirketin kurulması aslında bir yılı buldu.
Hı hı.
Ama bir yıldan beri e, şirketin hem yazılımsal e, hem de e, yatırımsal noktasındaki e, bütün süreçler planlandı. Mağazalar vesaire, hangi ürünler satışta çıkacak, hangi mağazalar platformda olacak. Yaklaşık bir yıl yazılımsal süreyle beraber bu sürdü. E, Haziran ayı başı itibariyle biz sitemizi e, canlı yayına aldık. E, yaklaşık yirmi günden beri denemelerini gerçekleştiriyorduk. E, şu an itibariyle e, bütün tüketiciler bu siteye girip ihtiyacı olan ürünleri e, bu siteden alabiliyorlar. Aynı zamanda buradan alışveriş yaptıklarında da ihtiyacı olan hayatlara buradan ceplerinden belki bir T L para çıkmadan e, bu hayatlara dokunabiliyorlar. Sadece ihtiyaçlarını alarak.
Bugün ilk alışverişi yapıp paylaşacağım Eskişehir'de bilinsin abi o zaman.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz Serkan Bey.
Desteklerinizi bekliyoruz.
<laughs> Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir basın bülteni gibi bir şey hazırladınız mı?
Basın bülteni hazır.